Şimdi Gökçe ve Aslı için final etabının ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız efendim. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi A ve 120 saniyemiz başladı.
Arma. A, R, M, A.
Arma olabilir mi? Ne yazık ki değil. Türetelim.
Adam. A D A M.
Adam. A, D, A, M. Türetmeye devam edelim. Hiç problem yok.
Şuraya geçiyor. Pas diyelim.
Pas dedik efendim.
Pas.
Hemen gelsin yeni kelimemiz. Oysa cevabımız atık olacaktı. Hiç problem yok. Devam edelim. Ö. Ne olabilir?
Ölüm. Ö L Ü M.
Ö, L, Ü, M. Türettik efendim. Olabilir mi? Ölüm. Ü var.
Örgü. Ö R G Ü.
Ö, R, G, Ü. Hemen deneyelim. Örgü olabilir mi? Ü'nün yerini bulduk. Çok güzel. Olsun. Türetelim.
Öykü. Ö Y K Ü.
Ö, Y, K, Ü. Öykü olabilir mi? Neden olmasın? Birazcık fazla zaman harcadık. Ama problem yok. Beş harflerde inşallah daha iyi gideriz. Bu cevapla beraber kasamızda biriktirdiğimiz tutarın yarısı olan 4340 lira şu anda sizin. Boş gitmeyeceğiz inşallah. O yüzden hiç panik yapmayalım. Hemen ikinci beş harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin. Bunu bulalım, kasamızda biriktirdiğimiz bir cebimize alalım. Olur mu Aslı?
Tamam.
Hadi gelsin efendim. Şimdi Gökçe ve Aslı için beş harfli lingo kelimemiz ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Hadi bol şans. Kelimemizin ilk harfi G ve süremiz başladı. Türetelim.
Goril. G O R I L.
Goril olabilir mi? G, O, R, I, L. R var. Çok güzel.
Görgü. G, Ö, R, G, Ü.
Görgü. G, Ö, R, G, Ü. Ne yazık ki değil. Hadi yaparız, devam.
Gurur. G U R U R.
Gurur olabilir mi efendim? G, U, R, U, R neden olmasın? Çok güzel. Gurur cevabı 39 saniye kala geldi. Ama kasamızda biriktirdiğimiz 8.680 lira artık sizindir. Güzel. Altı harfli lingo kelimemizi bundan birazcık daha hızlı bulalım mı?
Hı hı.
Bakalım.
Tamam.
Gökçe? Hadi bulalım yahu.
Tamam. Bulalım.
Hadi bulalım. Gökçe ve Aslı için final etabının altı harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. İki katını alacağız. Sonra bakacağız durumumuza. Buyursunlar gelsin efendim. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Kelimemizin ilk harfi K. Süremiz başladı.
Kızgın. K I Z G I N.
K, I, Z, G, I, N. Kızgın olabilir mi? Ne doğru yerde? Hadi bulalım.
Pas diyeyim bir dahakine.
Pas.
Pas diyelim efendim peki. Gelsin yeni kelimemiz. Cevabımız keskin olacaktı. Sağlık olsun, gelsin yeni kelimemiz.
Timsah. Timsah.
T, I, M, S, H. Tek bir harfe ihtiyacımız var.
Oo.
Hadi ne olabilir?
Timsal. T I M S A L.
Timsal olabilir mi? Neden olmasın? Son anda geldik.
Of.
7 saniye kaldı.
Ama süre çok az. Da evet.
Çok az süremiz kaldı ama bu cevabımızla beraber ne kadar oldu kasamız?
Ne kadar?
İki katı.
Gökçe ve Aslı'nın timsal cevabıyla beraber kasalarında biriktirdiklerinin 2 katı olan toplamda 17.360 lira şu anda sizindir arkadaşlar, tebrik ediyorum. Gökçe, Aslı, 7 saniyemiz var. Şimdi 17.360 lira güzel bir tutar. Ama sizden düşünmenizi istediğim konu şu. 7 saniye kala artı 50.000 lira için bu kasayı 67.360 liraya getirmek için 7 harfli kelimemizi oynayalım mı? Oynamayalım mı?
Çok riskli.
Eğer kazanamazsak da 17.000'le dönüyoruz.
Eğer 7 harfli kelimeyi bulamazsak buradan ne yazık ki sizi eli boş göndereceğiz.
Oo.
Aa.
Şimdi burada alacağımız risk bu. Belki de tek cevap hakkınız var.
Çok riskli.
Tek cevap hakkı.
Hayır, yani 7 saniye kalacağı için
Ha.
Heh.
belki tek bir kelime size bugün buradan çok ciddi bir tutar kazandırıp gönderebilir. Ama o kelimeyi orada yakalayamazsak elimiz boş da gidebiliriz.
Aynen.
Şimdi bana sorarsanız ben böyle konularda fikir beyan etmiyorum. Sadece olasılıkları söylüyorum. 11 yıllık arkadaşız demiştiniz değil mi?
Evet.
Liseden beri.
Evet.
Ve hala çok genciz. Yeni girdik iş hayatına. Telafi edilebilecek bir para bu 17 bin lira. 17 bin küsür lira. Buradan çok güzel bir tutarla ayrılıp artık bilmiyorum tatil mi yaparsınız o 7 harfliyi bilirseniz. <laughs> Çok da güzel kullanılabilecek bir paraya gelir.
Evet.
Kullanılır.
Vallahi siz aranızda bir konuşun. Eliniz boş gidin de istemem bir yandan. Bunu da söyleyeyim. Karar sizin arkadaşlar.
Denemeye değer görüyorum aslında.
Yani tamam.
Emin misin?
<laughs> Tamam yani en kötü anılarla ayrılırız buradan.
Aynen.
<laughs> Ya.
Bizim için kayıp olmaz sonuçta.
Heyecanlı bir an.
Zarara düşmeyiz yani.
Aynen yani bir kaybımız olmaz.
En azından bir söz birliğindeyiz ama Sonradan pişman olmak da olabilir.
Yok, pişman olmayız ya.
Ya pişman olacak bir şey yok. Kayıp yok sonuçta ortada.
Aynen.
Ama öbür tarafta iyi bir kazanç var.
İyi bir kazanç var. Ama 7 saniye var. Oynamak da cesaret ister.
Yani.
Yarışmada bu ana kadar muhteşem geldiniz. Gerçekten benim gördüğüm en iyi yarışma performanslarından biriydi. O yüzden şimdi size son kez soracağım. 7 harfli lingo kelimemiz artı 50 bin lira için 7 saniye kala gelsin mi, gelmesin?
Ne diyorsun?
Gökçe tamam diyorsa tamam.
Sen ne diyorsun ama?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Biz gelsin diyoruz.
Gelsin diyor muyuz? O zaman bir kere stüdyomuzdan kocaman bir moral alkışı istiyorum.
<laughs> Risk alalım.
Şu anda ekranlarının başındaki insanlar ne düşünüyor bilmiyorum. Ama ben çok heyecanlıyım. Hadi bulalım mı bunu? Çok güzel bir cesaret gösterdiniz Gökçe ve Aslı. Sevgili seyirciler. Vallahi çok heyecanlandım. Şu an tüylerim diken diken. Birçoğumuz belki hayır biz istemiyoruz diyebilirdik. Ama Gökçe ve Aslı dediler ki biz bu işi yaparız. Ben de size güveniyorum. Hadi şans sizinle olsun. Gökçe ve Aslı için 7 harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş buyursunlar. D. 7 saniyemiz başladı.
Domates D-O-M-A-T-E-S.
Domates.
Ne?
Neden olmasın efendim? <laughs> İşte bu. İşte bu. Domates doğru cevabı size bugün buradan ne kadar kazandırdı biliyor musunuz? Gelsin mi tekrar ekrana?
Bayağı bir kazandırdı.
Ay gel gel <laughs> titriyorum şu anda.
Gelsin. Bunu siz kazandınız arkadaşlar. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Domates doğru cevabı bugün Gökçe ve Aslı'ya bizden tamı tamına buyursunlar 67.360 lira kazandırdı.
Ay.
Kocaman alkışlıyorum. Çok heyecanlıyım demişti.
Çok heyecanlı. Hala öyle.
Ben de demiştim ki bu heyecan bizi çok acayip bir yerlere taşıyabilir. Taşıdı. Kazandık 67.360 lirayı.
Evet.
Size bir şey söyleyeyim mi? Tam da söylemek istemedim. Yani ekranları başında çoğu insan şunu demiştir. Yok yahu yarışmasak mı? Ama görüyorsunuz efendim boşuna söylemiyoruz. Türkiye'nin en çok kazandıran kelime yarışması diye 67.360 lira sizin oldu. Ne düşünüyoruz Gökçe?
Hala çok heyecanlıyım.
<laughs> Hala bu sefer ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Yani risk almak gerçekten iyi oluyor.
Ya ben de Gökçe'ye güvendim ve Gökçe de zaten cevabı bildi. Hani Gökçe'ye güvenmek beni haklı çıkardı yani.
Vallahi harika olduk arkadaşlar.
Bir de basit düşünmek iyi oldu ya. Domatesdir dedim.
Gerçekten yani basit düşünmek burada çok işimize yaradı.
Yani doğru.
Peki o zaman size...
Ben kilitlendim ama mesela hani başka biri <chuckles>
Ben de hiç düşünemedim. Gerçekten hiç düşünemedim. Bravo Gökçe. Peki çok merak ediyorum. Ne yapacağız 67.360 liramızı?
Ne yaparız?
Yani önce güzel bir yemek yeriz, sonra bakarız devamına.
Bir kendimizi şımartalım.
<chuckles>
<laughs> Güzel bir yemek yiyelim.
Aynen.
Sonra gezmeye harcayabiliriz, seyahate harcayabiliriz.
Ne güzel olur.
Aynen öyle.
Aynen.
Güzel bir tutar oldu.
Çok iyi.
Geldik burada bir saat beraber güzel zaman geçirdik. Çok da keyif aldığınızı umuyorum buraya gelene kadar.
Çok, çok.
Çok
Şimdi 67 bin alınca da şey demeyelim tabii ki aldık falan ama yarışma da çok keyifli geçti.
Tabii.
çok keyifliydi.
Valla tadını çıkartın. O güzel yemeğinizi önden yerken ve sonra gezerken Lingo Türkiye'yi ve beni de unutmayın. Bizleri de şöyle anımsarsanız, bizden sohbetinizden bahsederseniz çok mutlu oluruz. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizi.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Boşuna demiyoruz efendim. Üstüne basa basa söylüyoruz. Türkiye'nin en çok ödül kazandıran kelime yarışması Lingo Türkiye ve devam ediyoruz. 67.360 lira. Eğer sizler de biz de yapabiliriz diyorsanız hepinizi buraya bekliyoruz. Hem çok güzel zaman geçiriyoruz hem çok eğleniyoruz. Üf, çok güzel bir gün oldu.